Herkese merhaba arkadaşlar. Ben bugün slime oynuyorum annemle. Göstereyim slime oynamamı. Böyle yapıyorsunuz işte. Sıra sıra çizgilerden böyle yaparsanız bitiyor. Mikrohareye kazanmak istiyorsanız kazanın. Okey deyin. Şimdi ben böyle yapıyorum. Sen ben oynuyorum akşam akşam. Şimdi arkası yapalım. Bakın. Şimdi asıl şuna bakın. Uzayacak. Ne? Böyle mi? Böyle mi oynuyorum? Tamam.
Göster arkadaşlar.
Arkadaşlar şu an bunu da yapabilirim. Daha büyük bu da. Bunu. Bu da yer açılıyor arkadaşlar. Ben daire şekli yapıyorum anne. Bundan daire şekli çakmayın ortasında. Yanlış mı yaptım arkadaşlar?
Yok, doğru.
Şimdi şimdi böyle yapıyorum. Arkadaşlar şu an ben çok akıllıyım. Ee, artık çok akıllıyım ben. Kedimiz de oldu yaşasın. Şu an böyle yapıyorum. Çıktı zaten bir şey. Çok komikti değil mi anne? Bunlar neden açılmıyor ki? <laughs> Yarım daire şeklinde bir tane yarım daire yapıyorum ben. Yarım daire. Yarım daire demek istedim. Yanlış değil. Hadi bakalım. Şimdi böyle yapıyorum. İşte bu. Şimdi ben çok akıllıyım arkadaşlar. Annem de şuradan bakıyor. Ha, şimdiymiş ortama. <laughs> Böyle işte. Şimdi arkadaşlar ben çok akıllıyım. Lütfen bana like atın. Like atmazsanız abone olun ya da. Yoksa sizi valla.
Annemi çıkartayım ama ama bitince. Hadi bakalım son dardırdan. Arkadaşlar annemi ama annem çok akıllı. Yanlışlıkla yapmış. Ama çok eğleniyorum. Çok eğleniyorum. Annem de şuradan baksın da.
Yavaş yine düşecek bak. Yavaş.
<laughs> Daire. Arkadaşlar görün, arkadaşlar görün, arkadaşlar görün, arkadaşlar görün. Nasıl pasta yapıyorum? Güzel mi, renkli mi? Güzel mi, renkli mi? Renkli diyenler like atsınlar. Renkli diyen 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 like atsınlar. <laughs> Çok güzel. Kafaya vurdu. Yeterli. Aa, çok güzel olmadı mı? Arkadaşlar çok güzel olmadı mı bu? Şimdi arkadaşlar. Öbürü de sıra. Şimdi arkadaşlar çok güzel olmadı mı? Aa! Hayır, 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 hayır. Çok komik bir video çekildi. Aklıma fikir geldi arkadaşlar. Şöyle, böyle, şöyle. Tamam.
Dur önce hoşça kal arkadaşlarına.
Arkadaşlar hoşçakalın. Kanalıma like atıp kanalı abone olmayı ve ben yeni videolarda slime'ımı hatta beğenin, like atın slime'ıma. Görüşürüz.